Herkese merhaba. Bugün The Ordinary markasının kaş ve kirpik serumunu konuşacağız. Bu inceleme tamamen tarafsız olacak ve ürünün ne işe yaradığı, içeriği, kimler kullanabilir gibi konuları kapsayacak. Öncelikle ürünün amacı şu: kirpiklerin ve kaşların görünümünü desteklemek ve bakımlarını kolaylaştırmak. Ürün bir kuaför veya makyaj ürünü değil, tamamen cilt bakım kategorisinde bir serum olarak geçiyor. Ne işe yarıyor? Ürün bize şunu diyor: eğer beni düzenli kullanırsan kirpiklerinin görünümünü güçlendiririm, kaşlarını besler ve daha sağlıklı görünmesini sağlarım. Daha dolgun ve bakımlı bir görünüm elde edebilirsin. Burada yine unutmamamız gereken en önemli nokta, serumun etkileri kişiden kişiye değişebilir ve hiçbir ürün mucizevi sonuç vermez ve görünüme dair beklenti de bireyseldir. İçeriği nelerdir? The Ordinary içerik konusunda şeffaf. Bu serumun temel içeriklerinde peptit kompleksler var, hyaluronik asit var, bitkisel özler ve amino asitler var. Bunlar kaş ve kirpik görünümünü destekleyen bitkisel özler. Ürün diğer ürünlerinde olduğu gibi paraben, sülfat, mineral yağ içermiyor. Bu açıdan hassas ciltler için daha güvenilir kabul ediliyor. Ama yine her zaman söylediğim gibi yama bir test. Kaşta nasıl yapabiliriz bunu? Bir kaşımızın yarısına sürüp, şöyle birkaç gün sadece yarısına sürüp gözlemleyelim. Sonrasında tüm kaş ve kirpiğe uygulayalım lütfen. Bu serum genel olarak erişkin herkesin kullanımına uygun bir serum. Fakat dikkat edilmesi gereken noktalar var. Birincisi, hamile ve emziren kişilerin doktor onayı alması gerekiyor. Göz çevresine uygulandığında göz hassasiyeti olanlar için sorun yaratabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mevcut bir göz hastalığı veya alerji durumu da varsa yine uzmandan görüş almak çok çok önemli. Kullanımı çok basit. Temiz kaş ve kirpik hattına ince bir tabaka şeklinde uygulanıyor. Genellikle günde bir veya iki kez kullanımı öneriliyor. Ben gece kullanımından yanayım. Serum anında etki sağlamaz. Düzenli kullanım ile birkaç hafta içinde sonuçları gözlemleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sonuçlar kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Yani sizin mineral vitamin eksikliğiniz bile bunda çok çok büyük etkisi var. Şimdi kullanımda dikkat edilmesi gerekenleri söyledik. Temiz cilde uygulayacağız. Göz temasından kaçınacağız. Düzenli kullanım gerekiyor. Beklentileri de gerçekçi tutacağız. Mucizevi bir şey beklemeyeceğiz. Böyle bir garanti ürün zaten vermiyor. Kaşınızı kirpiğinizi uzatırım demiyor zaten. Desteklerim diyor. Daha dolgun görünmesi için desteklerim diyor.
Kimler için uygun bu ürün? Kaşları seyrek olan, kirpiklerini zayıf hisseden herkes için uygun. Ya da cilt bakım rutinine ekstra bir bakım katmak isteyenler için uygun. Şimdi tarafsız bir şekilde değerlendirirsek, artıları ve eksilerini söylersek, artıları hafif ve nemlendirici bir formülü var. Peptit ve hyaluronik asit içeriğiyle kaş ve kirpikleri destekler. Paraben ve sülfat içermez. Eksiler ise anında sonuç vermez, düzenli kullanım gerektirir, etki kişiden kişiye değişir ve göz hassasiyeti olanlar, özellikle göz hassasiyeti olanlar dikkat etmelidir. Etkilerini görmek için düzenli kullanım. Her üründe olduğu gibi düzenli kullanım şart ve hiçbir şekilde unutmamamız gereken bir şey var ki bütün ürünler kişiye göredir. Her üründen mucizevi bir sonuç beklemek ya da arkadaşım da çok işe yaradı, ben de işe kesin yarayacak demek yanlış bir tutum. Herkesin bedeni, herkesin cilt yapısı farklıdır. Yediklerimiz, içtiklerimiz bile cilt bakım ürünlerimizi destekleyen, dezavantajı ya da avantaj şeklinde destekleyen şeylerdir. Bu yüzden dikkat edelim. Beklentiyi çok abartmayalım. Hepinize güzel günler diliyorum. Araştırmamı istediğiniz, videosunu yapmamı istediğiniz ürün varsa lütfen yorumlara bırakın.